Merhaba Haydar.
Merhaba.
En sevdiğin kitap?
Minik Tohum.
En sevdiğin çizgi film?
Tom ve Jerry Show.
Hiç kimsenin bilmediği bir özelliğin var mı?
Yok.
Asla vazgeçemeyeceğin bir eşya?
Kumandalı araba.
Sana okulu hatırlatan bir nesne?
Maske.
Canlı derste veya okulda unutamadığın bir olay?
Öğretmenimin tahtayı açamaması.
En çok kime gülüyorsun?
Öğretmenime.
Benzetildiğin biri var mı?
Babam.
Büyüyünce ne olmak istersin?
Polis.
Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Bütün çocukların gülmesine.
En sevdiğin emoji ve bunu hareketle göster.
Gülen yüz.